Nuran.
Efendim evimin filli boyası.
Oy kurban olurum sana. Karnım çok acıktı. Ne yiyeceğiz?
Ne mi yiyeceğiz? Evde tüp de bitmiş, evimin büyük tüpü.
Tüp mü bitmiş? E ne yapacağız? Para da yok. yedi yüz on beş aydır çalışmıyorum ya. Dolaba baksana ne var ne yok.
Tamam, ben hemen dolaba bakıyorum, evimin dikili taşı.
Bak bak. Numune ya. Her zaman bana bir lakap buluyor.
Vay, bugün rızkımızda zeytinle ekmek varmış.
Getir getir. Bakalım rızkımızda ne var? Bu ne?
Rızık Bey, rızık zamanı.
Rızık zamanı da zeytinler sanki beş yıl önceden kalmış ya.
Yok yok, daha geçen iki ay önce aldık bunları.
Vay anam vay. Vay anam vay. Ulan Victor Hugo. Gel de sefillik gör amına.
Vallahi doğru söylüyorum bey. Kapı çaldı, ben bir kapıya bakıp geliyorum.
İnşallah ev sahibi gelmemiştir.
Merhaba komşum.
Biz yumurta sipariş etmemiştik.
Ha yok, ben sizin üst kata yeni taşındım. Adım Pelinsu.
Ha Pelin Su Hanım, hoş geldiniz. Yumurta mı vereceksiniz?
Ay yok ya, ben sizin o üst kata daha dün akşam taşındım. Sabah oldu uyandım, tek başıma kahvaltı etmek istemedim. Geleyim ilk kahvaltımı sizinle edeyim dedim. Dört tane de yumurta getirdim.
Öyle mi? Buyurun içeri geçin. Buyurun salona. Şurası.
Nurihan! Kim geldi? Bıldırcınım.
Bak yeni komşumuz gelmiş. Üst kata yeni taşındı. Adı da Pelin Su Hanım. Evimin S dört yüzü dört tane de yumurta getirmiş ya.
Merhabalar.
Merhaba bacım. Buyurun oturun.
Ya oturalım oturalım da önce şu yumurtaları pişirelim, öyle oturalım. Ben çok acıktım abi ya.
Komşum iyi diyorsun hoş diyorsun da bizim evde tüp bitti kız.
Tüp mü bitti? Gerçekten mi ya?
He vallahi ya. Kusura bakmayın size de mahcup olduk. Zeytin yer misin?
Ben şimdi otururum abi. Ben artık şimdi otururum yani.
Üzülme komşum, zeytin ekmek yeriz.
He vallahi. Zeytin ekmek yiyoruz. Mutlu oluyoruz bacım. Mutluluğun formülü... Telefon çaldı. Ev sahibiymiş. Alo. Efendim ev sahibim. Kira. Zam yaptınız kiraya. Zam. Ha. Ama <laughs> Ta- tamam. Tamam ödemezsek çıkartacaksın tamam. Tamam görüşürüz.
Zeytin ekmek yiyerek de mutlu olunmuyor bu hayatta ya.
Ay vallahi çok üzüldüm abi.
Ah be evin müteahhiti. Biz bu hallere düşecek insan mıydık?
Bu halleri geçtim. Artık insan olduğumuzdan bile şüpheliyim. Bacım sen yumurta getirmiştin değil mi? Yüreğim yanıyor. Yüreğim yanıyor. <laughs>
Abi bu kadar yıkma kendini be. Yani pozitif düşün biraz. Dışarıda da yatarsınız, ne olacak ki?
Öyle nasıl olur bacım? Sokakta nasıl yatarız biz? Öyle değil mi bey?
Ne oldu abla ya?
Lan fakirliğin yürek yangınıyla yumurtayı pişirdim.
Oha abi, o nasıl oluyor? Nasıl yaptın onu? Dumanı bile tutuyor be üstünde.
Allah seni bildiği gibi yapsın bey. Madem yürek yangının vardı, çayı da demlerdik.
Ana fırsatçı ya.
Lan bir ev sahibi aradı, şu geldiğimiz duruma bak ya. Abi ver de bari yumurtayı yiyeyim ya, açım.
Analizlerim doğru çıktı. Al zıkkımlan şunu. Bu halk fırsatçı.
Ee, kurtlukta düşeni yemek kanundur. Nasıl olmuş, beğendin mi komşu?
Biraz tuzu az olmuş ama yani idare eder.
Şuna bak be. Misafirin kötüsü ev sahibini ağırlarmış.
Neyse bey, hadi yemeğimizi yiyelim.
Abi vallahi hakkını yiyemeyeceğim. Allah razı olsun, çok iyi yapmışsın. Bu nasıl bir yürek yangınıysa Allah senin ne sıkıntın, stresin, problemin varsa kuş gibi çözsün inşallah.
Amin amin. Sen ye hanım. Benim iştahım falan kalmadı. Telefon çalıyor. Fakiriz ama iPhone'dan da şey yapmıyoruz. Alo. Ne? Ev sahibim öldü mü?
Vay be bacım, bir dua ettin, adamı öldürdün ya.
Vallahi ben bir şey yapmadım. Ben yumurtamı yiyorum.
Fakirlik.
A- Anladım bey, bu videoda ne anlatmak istedik şimdi?
Vallahi sanırım tüp pahalılığı.
Ya da şey olabilir komşum, zalim ev sahibi.
Hmm, ya da şey, asgari ücret.
Şey olabilir ya da işsiz koca.
Bak şey de olabilir. Komşunun patavatsızlığı.
Bana da mantıklı geldi.
Oğlum ben basit bir video çekmek istedim sadece. Anasını ağlattınız her yerin ya. Her zaman siyaset, her zaman ekonomi. Bıktık vallahi. İnsanlar buraya eğlenmeye geliyor. Öyle değil mi ya? Yorumlara yazın.